Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Bu hafta pazara dört yüz T L ile çıktık ve bakalım neler alabileceğiz dedik ve başladık gezmeye. Pazara sonuna kadar gittik, gözümüze alışveriş yapacağımız yerleri kestirdik. Dönüşte de alışverişimizi yaptık. Bunu bir teyzeden öğrenmiş olduğumuz bir e, küçük taktik olarak uyguladık. E, ilk durağımız mürdüm eriği oldu. Mürdüm eriğinin kilosu elli T L'ydi. bir kilo aldık. Sonrasında kabak aldık. iki kilosu elli T L'ydi. Hmm, bir demet semizotu aldık. on beş T L verdik semizotu için. Ee, sonrasında baby patlıcan. Baby patlıcanın üç kilosu elli T L'ydi ve üç kilo aldık. Ee, dört tane domates aldık. dört domates için altmış T L verdik. Ee, pembe domateslerdendi ve tadı lezzetliydi. Hmm, şeftali aldık. Kilosu yetmiş beş T L'ydi. Biz dört tane aldık. altmış beş T L verdik. Ee, nane aldık. Nane ve reyhan aldık. Nanenin demeti on, reyhanın on beş T L'ydi. Mini armutlardan aldık. Mini armutların kilosu elli T L'ydi. Biz otuz beş T L'lik aldık ve son elimizde elli T L kaldı. Ee, gözümüz mısıra takıldı bu sırada. üç tane mısır aldık. kırk beş T L verdik. Normalde yedi tanesi yüz T L'ymiş. Ee, beş, son beş T L ile pazarı kapattık. kırk dört yüz T L'ye pazar alışverişimiz böyleydi. Sizce fiyatlar nasıl? Yorumlarda buluşalım.